Tarihte çözülemeyen 3 büyük gizem, İnanılmaz gerçekler. Dünyada asla çözülemeyen 3 büyük gizem var. Acaba bunlar gerçekten birer sır mı? Hadi bakalım. Bir Bermuda şeytan üçgeni. Bu bölgedeki uçaklar ve gemiler her yıl kayboluyor. Peki ya neden? Bu bölgeyi ziyaret tek şey bilimsel açıklama mı? 2. Bu taş yapının nasıl inşa edildiği hala bilinmiyor. Modern teknolojiyle bile bunu yapmamız imkansız gibi görünüyor. Gerçekten eski bir medeniyet mi bunu inşa etti? Yoksa bilinçli olarak gizlenmiş bir sır mı? 3. Tibet'teki yerin altındaki şehirler, çeşitli keşifler, Tibet'in derinliklerinde yeraltı şehirlerinin var olduğunu söylüyor. Ama onlara dair hiçbir somut kanıt bulunamadı. Bu şehirler gerçekten var mı, yoksa sadece bir efsane mi? Bu gizemlerin arkasındaki sır ne olabilir? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ve sıradaki büyük gizem için kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda tarihin kaybolan hazinelerinin peşinden gideceğiz.